Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Yuvadaki son durum ne? Bundan bahsedeceğim. Öncelikle karakeşbirler artık çit oldu. Onu en son videomuzda çit atmıştık. Eşe geldiler. Daha sonra yavrularımız, karakeşbir yavrularımız, onlar artık uçuyorlar. Uçmaya başladılar. Daha sonra kara postamız karakeşbirle eştin. Onların yumurtasını köşedeki göğalacağının altına koymuştuk. Tekrardan yuvada yatıyor. Yumurtlayacaklar. Beyaz kalemlimiz hala boşta arkadaşlar. Maalesef. Hani dişi bulamadık. Hani kanı temiz, böyle dişi bulamadık aslında. Erkek burada babası. Şöyle çıkartayım onu da. Bunlar da yumurtladı. Fakat yumurtasını altına almak zorunda kaldık. Yani bir tanesi beyaz kalemli, diğeri morla göğü kanat yavrusu. Bu bizim yavrumuz, beyaz olan. Annesini babasını bildiğimizde hani beyaz kalemde verme ihtimali çok zor. Onların yumurtasını altından aldık. Yani babaça bir de yavrusuna bir tane beyaz kalemli dişi bakıyoruz hala. Göğalaca dişimiz mor postaların yavrusu, mor güllü. Daha sonra şamlarımızda durum ne? Yani bunlar da çöp çekmiştim. Bayağı yuvada duruyor dişi. Herhalde yumurtlayacak. Yuvadan çıkmıyor hani dişi. Şurada bağdatlarımız var. Onlara bakalım.
Bunlar da bayağı eşleşiyor arkadaşlar da daha yumurtlamadı. Yani buraya çöp de çekmiş. Gökeşliklerimiz. Bu beyaz kalemliğe bir tane arkadaşlar böyle kanı sağlam bir kendi gibi dişi bulabilirsek. Yani yavru da bayağı kızdı yani, bir tane dişi bulsak hemen eşe gelecek. Dışarıda kuş var. Bir tane kaçak gelmişti arkadaşlar. Bunu yakalamaya çalıştım, olmadı. Onlar dışarıda kaldı. Şimdi hepsini açacağım zaten. Şu an için yuvada sadece morla göğalacı yumurtada yatıyor. Yani diğerleri daha yumurtlamadı. Şöyle kapıyı açayım. Dışarı çıkacak olan çıkar. Bu ara bir tane arkadaşlar kaçak yakalamıştım. Ben onu da göstereyim. Onu buraya şimdilik kafese kattık. Şu göğ alaca yavru, bunu yeni yakaladık. Maşallah çok güzel bir kuş. Bu karalacı yani şu an yuvaya koymuyoruz çünkü eş bozuyor. Dişi kızmış. Ondan dolayı onu da şimdilik burada tutuyoruz. Bunları büyük ihtimal arkadaşlar sahiplendireceğiz. Yuvadaki hani boşta olanları da sahiplendireceğiz. Birkaç tane boşta olan kuşlar var. <clears throat>